Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vodafone'dan alınan indirim kodu Trendyol'da nasıl kullanılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Bunun için öncelikle istediğiniz ürünleri sepetinize ekliyorsunuz. Sepetinize ekledikten sonra sepetin butonunu tıklayıp burada indirim kodu bölümü yer alıyor. İndirim kodu bölümüne e, Vodafone'un aldığınız indirim kodunu yapıştırdıktan ya da yazdıktan sonra kullan butonunu tıklayıp indirim kodunu kullanabilir ve sepetinizde indirimi bu şekilde sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.